Peki kaka.
At biberi ağzına, bitsin bu işkence.
Peki.
<laughs> Evet, su hazırla. Süper David'e hoş geldiniz. Merhaba David. Merhaba Berke.
Merhaba.
Bugün yine bomba gibi bir challenge'la karşınızdayız. Üşüyor musun David? David. Bugün dürüm challenge. <laughs> on iki tane malzememiz var. Lavaşlarımız var. Lavaşlarınızı gösterin. Aha, sen de göster David. Biraz indir aşağı belki. Evet, iki tane lavaşımız var. Tabaklarımıza koyuyoruz. on iki tane malzememiz var. Yine her zamanki gibi kağıtları çekeceğiz. Kim neyi çekerse kendi lavaşına dolduracak. Bir taş makas kağıt yapalım hadi.
Bir, iki, üç, dört.
David bir dakika, bu sefer düzgün yapacağız. Dur, bu sefer düzgün yapacağız. Evet. bir, iki, üç.
Taş, kağıt, şaşırma.
Evet, makas makası kesemediği için bir daha yapacağız David. Hadi bir, dur. bir, iki, üç. <laughs> Tamam, David kazandı. <laughs> Tamam, bu sefer David kazandı. David, bir tane numara çek bakalım. Kaçmış? iki numara. iki numara, evet. <laughs> iki numarada ne olduğunu ben buradan görebiliyorum.
Sıkalım.
Mayonez. Evet.
Mali yellow.
Şimdi David, sen e, ölçüyü biraz kaçırabileceğin için ben ekleyeceğim bunu.
Ne? Aa tamam tamam.
Şöyle, dur.
Bu.
Hadi sen yap o zaman. Tamam, hadi sık sık sık, olmadı, gelmedi. Gelmiyor mayonez.
Ah!
Tamam. Belki sıra sende.
Baba, losak gidiyor losak.
Üç numara.
üç numarada. üç numarayı açıyoruz.
Baba losak.
üç numarada salatalık var.
Baba losak. Baba losak.
Aha, tamam.
Baba losak.
Berke salatalıkları diz bakalım tabağına. Şöyle hemen durumu gösterelim.
Baba losak.
Berke'nin lavaşında salatalıklara iyice onları diz. David'inki, David'in lavaşında da mayonez var. David, sana bir kaşık getiriyorum hemen. Daha doğrusu.
Losak.
Ben o mayonezi iyice bir tabağa...
Losak. Baba.
Dur David, dur dur.
Hadi.
Dur, onu iyice bir tabağa yedireyim.
Yana.
Lavaşa iyice bir yedirelim bunu böyle. Kişi olmasın. Hı hı, tamam.
Baba.
Ee, sıra kimde? David, bir kağıt daha çek bakalım.
Belki sen yardım et istersen, o çok uzun.
Bir numara.
Bir numara. Bir numarada ne varmış? Hemen açıyoruz. Evet, tereyağı. <laughs> David'e ilginç bir şey oldu. Ben tereyağının Berke'ye çıkmasını tercih ederdim aslında ama ee, tereyağını dur bunu bunu da iyice lavaşı iyice bunu şey yapmamız lazım.
Baba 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 siz
Şöyle.
baba siz
Hepsi bir kere de ağzına gelirse
beş.
bu biraz daha ısınsın. David otur yerine.
Oho.
Berke bir kağıt çeksen.
Yedi numara.
yedi numarada ne varmış? yedi numarada ooo sürpriz malzememiz çıktı. Çok acı biberler. Evet Berke, merakla bekliyoruz nasıl dizeceksin diye. David sen bir sen bir numara çek.
Oh.
Belki hayır bu bana.
Berke onlar çok çok acı.
Tadına bakmıştım bir ara.
Belki bu bana.
Hadi, hadi aç bakalım kaç çıktı sana David.
Bana. Bana.
Tamam.
Evet David hadi. Bakalım kaçmış? sekiz. sekiz.
Sekiz.
sekizde ne var? sekizde domatesler var.
Çabuk Charlie.
Domatesleri şöyle bir hop. Tamam. Şimdi tabakların son durumlarına bakalım. Burada tereyağı, mayonez, domatesimiz var. Burada ee, belki senin sıran bir salatalık, bir de şey acı biber çekmişsin. Hadi bakalım sırada ne çıkacak sana.
Ya ne oldu ya?
On iki numara.
on ikide bakalım ne varmış. Evet.
Akıcı.
<laughs> Yine Berke'ye şey çıktı, turşu.
Baba.
Efendim.
Çocuğun David John Aku.
Aha, küçük salatalıklar çıktı. Berke bugün e, ilginç bir çekiliş oluyor aslında.
Bakın budur. Bakın budur. Bakın.
David hadi bir numara sen çek. Onlar Berke'nin. Hayır, sen kendi numaranı çek. Tamam.
Bak işte.
Düşürdün mü? Belki kağıdı bir yere düşürdü. Ha buldu, tamam. Ver ben bakayım David.
Bakın.
Sekiz.
Altı numara.
altı numara. altıda ne çıkacak? Oo, hardal çıktı.
Oo, süper.
Yine yine çok iyi olmadı aslında.
Red. Baba
Hardalın Berke'ye çıkmasını tercih ederdim ben. Çünkü bütün sıkmalık şeyler David'e çıktı. Tamam, yeter. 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 Yeter.
Peki.
<laughs> David yeter. Berke sıra sende.
Baba. Baba losa.
Aha, tamamdır.
Losa.
Karıştıracağız.
Baba. Canım baba.
Tamam, sen karıştır.
Dokuz numara.
dokuz numarada ne var bakalım? Oo Berke, güzel, sevdiğim bir şey çıktı. Salam çıktı. Salamları güzelce tabağına diz bakalım. Tamam David, bir kağıt daha çekiyorsun.
Peki.
Ben senin için karıştırıyorum. Bir kağıt daha çekiyorsun David. Bir kağıt daha çek. Hı hı.
Ben de peki bana.
Kaç o? on mu? Ver bakayım. Evet, on numara. on numarada ne varmış?
Oo, bak.
Vişne reçeli. <laughs> Evet David.
No.
<clears throat> Vişne reçeli çıktı. Hardaldan sonra çok iyi gelecek.
So, baba, so commissioner.
Bakalım nasıl olacak.
So, baba, Commissioner.
Evet. Tereyağına vişne geldi. Bu da iyi oldu tabii.
Baba, şey.
Hayır, tadına bakmak yok şimdi. Belki sen kağıdı çek bakalım.
Beş numara.
beş numarada bakalım ne varmış. Oo Berke. Sana güzel şeyler çıkmaya başladı Berke. Bunlar dilim peynir, üçgen peynirler. Hı hı. Berke, ee, David sen kağıdını çek bakalım. üç şey kaldı zaten. Yok pardon. İki, iki malzememiz kaldı. Biri güzel, biri çok değil. dört. dörtte ne çıktı? Peynir. Peynir. Evet, peynir. Evet, peynirleri böyle boşaltıyorum. Berke sana da ne kalmış?
<laughs> Ya.
Zeytin ezmesi. Zeytin ezmesini şöyle senin için açıyorum.
Neyse bunlar güzel ama.
Evet, zeytin ezmesi güzeldir. Peynirin yanında da iyi gider. Şimdi Berke sana da bir kaşık veriyorum.
Şokolad.
O çikolata değil David. Senin kaşığın burada. Kaşıklar farklı ki malzemeler karışmasın. Evet, tabakların son durumunu yakından çekelim şimdi. Oo David, senin tabağın mükemmel olmuş. Ama senin yüz ifaden çok.
Baba şu an diyorsun.
İstediğin gibi olmadı mı tabağın? Allah Allah. Ne yapacağız? Numaraları sen çektin ama.
Bak Berke'de de şey var.
Ya, yok, susunu
Acı biber var.
En kötüsü zaten bende ya.
kulak. Ah, Allah Allah,
Ha, o çikolata sanıyor senin zeytini.
Allah.
Bir tadına ver. Bir kaşıkla sadece zeytin tatsın bir. <laughs> Çikolata değilmiş değil mi?
Hmm.
Hayır. Bunu buraya koy. Kaşığı buraya koy.
Neyse salamları kalmıştı, üstüne koyarım artık.
Evet, şimdi bir saniye. Ben David'in dürümünü hazırlayacağım onun için. David bir şey kalmadı. Hayır, başka bir şey kalmadı. Hepsini kullandık malzemelerin.
Yok yok yok.
Belki sen de izle böyle. Bak şöyle yaparsın ki. Sen de böyle yap ki şey olmasın.
Baba şu ya.
Alt kısmı şey olmasın.
Baba şu olayım.
Şuradan.
Şimdi şunu.
Ben zeytin ezmesinin üstünü salamla kaplıyorum.
Baba bu.
Evet David. David. David dene bakalım. Belki hadi. Bak David.
Ben üstünü kapatıyorum zeytini.
Onun üstünü kapatman çok.
Peynir kapatıyorum.
Hmm. Baba bu da.
Bu Berke'nin David. Kusura bakma.
Hmm.
Bu senin kaşığın mıydı? Hayır. David'in. Al onu karıştır hemen. David bak bir yedi, yiyor, bitirdi bile. Bunu da ben hemen senin için hazırlayayım. Aa yanlış. Sana yap derken kendime.
Hmm.
İçinde çok fazla malzeme <laughs> var. Aslında salatalıkları bölecektik biraz. Evet belki sen de yemeye başla. Bir saniye. Güzel mi? Aslında challenge'a başlarken David'e şu an tereyağı denk geldi. Challenge'a başlarken içine çok fazla şey de koymayı düşünüyorduk. Bu tatlı şeylerden işte çikolata, bal, reçel. Daha sonra vazgeçtik. Yiyilebilir bir şey olsun diye.
Baba.
Malzemeler boşa gitmesin, israf olmasın diye.
Aa, baba çok hoş.
Hadi sen daha şey kısmına gelmedin herhalde David. Gerçi seninkinde çok bir şey yok. Belki acı biberleri daha şey yapamadın mı? Ulaşamadın mı? O anı bekliyoruz evet herkes.
Ha, bir tane yakında.
Ay. Ay.
David ne oldu?
Zeytin ezmesi.
<laughs>
Fu
David hadi sen de ye ekmeğini. Doydun mu sen? Niye yemiyorsun? Yiyeceksin. <laughs> Belki bibere gelmedik mi hala?
Bibere çok az kaldı ama zeytin ezmesi.
Kakasına.
Hadi David sen de ye. Sen yemiyorsun bak. Bizi konuşturup zaman kazanmaya çalışıyorsun. Bak bak yavaş yavaş yiyor bak. Uyanağa bak. Oo, tereyağı denk geldi. Mideni bozacaksın David. Evet Berke. Herkes biberi bekliyor. Bence onu dişle bitsin. At biberi ağzına bitsin bu işkence.
Peki.
<laughs> Evet, su hazırlamadık.
Ben hepsini bitirdim.
Bir tane ye en azından. <laughs> David seninki nasıl? Sen sende acı yok. Niye? Numara, <laughs> numara yapma. Bak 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 numaracıya bak. Numaracıya bak. Sende acı yok.
Ben hepsini böyle bitiririm ya.
Sevdin mi? Acını. <laughs> David sen de ye. Sen de devam et. Neyse. Bu böyle uzun sürecek. David çünkü çok yavaş yiyor. Tereyağı denk geldi. Orta kısımda onu eritemedik iyice. Ee, videomuzu bitirelim isterseniz. Bir challenge'ımızın daha sonuna geldik. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.
Yemek ağzındayken gösterilmez. Hadi bay bay.
No, babacığım.
Bay bay.
Bye bye. Mama
Bay bay.
Bay bay.
закончили.